Merhaba Bilgi Balonu takipçileri, ben Murat Toktaş. Bugün sizlerle Adobe Illustrator ile kartvizit yapımını anlatacağım. İlk önce ben logomu açmıştım, Bilgi Balonu'nun logosunu. Şimdilik ilk olarak kartvizitimizi yapacağımız dosyamızı açalım. File menüsünün altında bulunan New kısa yol tuşu Ctrl N ile seçiyorum. Daha sonra New Document paneli önümüze geliyor. Name kısmına kartvizit diyorum. Yani yapacağımız kartvizit dosyasının adı. Number of artboard çalışma alanlarımızın kaç tane olacağını ve nasıl şekilde işleyeceğini gösteriyor. Ben iki tane yapıyorum ve sağ sol tekrar aşağı sağ sol aşağı sağ sol olarak ilerleyecek şu anki seçim haliyle. Spacing ise arasındaki boşluk ben 1 santim olarak belirtiyorum. Kolon ise 2 tane ya da arttırabiliyorsunuz onu. Width 8.5'a 5.5. Genelde tasarımcılar bu boyutlarda çalışıyor. Benim gördüğüm, tanıdığım abilerim gördüğü kadarıyla. Ama sizin basım yapacağınız şirketin makinesine göre de değişiklik gösterebiliyor. Bazı basın yayın şirketleri, daha doğrusu matbaalar 8'e 5'te, 8.5'a 5'te çalışabiliyor ya da 5.5'a 8 pek duymadım ama o tarz çalışmalar da yapılabiliyor. Özel kesim çalışmaları da durum değişebiliyor. Hemen altında Color Mode var. Advanced yerinde bulunan bu CMYK, yani 4 renk temel alınarak yapılan çalışma şekli. Raster Effect ise çözünürlüğümüzün ne kadar olacağı, yani şu an yüksek çözünürlükte çalışacağız. 300 ppi, yani inç başına düşen değerimiz 300 oluyor. Yani bir inçe 300 kez, yani 300 baskı yapılabilecek, yani ekranda 300 piksel olduğunu düşünün. Kağıtta da 300 mürekkep akıtacaktır ona göre. Nasıl derler, nokta vuruşu gibi, hani mürekkebi ona göre fazla ya da az harcayacaktır. Yani şu an mürekkebi en iyi şekilde akıtacak modda ayarladım boyutunu. Yani şu an karşıma iki tane artboard sayfası çıktı. Şimdi ben yardımcı cetvellerimi çağırmak istiyorum. Windows menüsü altında bulunan affedersiniz. View menüsü altında bulunan Rulers panelinden Show Rulers kısa yol tuşu Ctrl R ile seçiyorum. Daha sonra çalışma alanımın arkasına yarım santimlik bir yer ayırtıyorum. Yani 0 ile 5'in arasındaki yer. Aslında 5 tam burası oluyor. Evet. Şurayı da 5'e getiriyorum. Ve iki çalışma alanım eşit olduğu için bir problem teşkil etmiyor. Hemen alt tarafımı da yarım santime, affedersiniz. Hemen alt tarafı da cetvelimi tutup yarım santime ayarlıyorum. Diğer tarafa da gördüğünüz gibi 8,5 olduğu için 8'i getiriyorum ve buçuk kısmı dışarıda kalıyor. Hemen diğer kısmıma da yapıyorum. Diğer artboard'uma da. Hemen şunu yanlışlıkla çektiğimi siliyorum. Yani 0 tam olarak şuraya denk geliyor. Evet. Şimdi 8 santime de bir tane cetvel koyuyorum. Ve şu an için çalışma alanımızı oluşturmuş bulunmaktayız. Yani bunu neden yapıyoruz? Şimdi bunu yapmamızın nedeni bizim kartvizit yaptığımız anda kesim makineleri etrafında kesimi yapıyor. Mesela şu yukarı kısımdan kesiyor, şu yandan kesiyor, kesiyor, kesiyor ve fazlalıkları alıyor karttaki. Bu yüzden bizim pay vermemiz gerekiyor ki rahat bir şekilde kesme payı olsun ve daha kusursuz bir iş çıkabilsin. Daha sonra hemen arka plan atıyorum. 8.5'a yani Rectangle tool'uma tıklayıp köşeye tıkladığımda 8.5'a 5.5 santimlik bir şekil oluşturuyorum arka planım için. Daha sonra arka planımın rengini path kısmının yanında bulunan yerde seçiyorum. Şu an önemli bir şey olmadığı için rastgele seçiyorum. Daha sonra Windows menüsü altında bulunan Gradient'i seçiyorum. Ctrl F9 ile de ulaşabilirsiniz. Ctrl artı F9 kısa yol tuşları ile. Buna bir kez tıkladığım zaman hemen gradientimin etkili olduğunu göreceksiniz. Ondan sonra Type kısmında radial diyor. Bunu dairesel şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Fakat ben içerisinde hazır bulunanlardan birini seçiyorum ve Super Soft Black Vignette olanı seçiyorum ve bu şekilde bir görüntü oluşturuyor. Ben daha yumuşak geçişler sağlamasını istiyorum. Opaklık değerinin en sondakini en sona çektiğim, ortadakini de 50'ye çektiğim zaman şöyle bir tıklayayım. Hoş bir görüntü olduğunu düşünüyorum ve ben bunun opaklığını üstten 15'e çekiyorum. Daha sonra aynı işlemi alt tuşuna basılı tutarak daha demin şeklimi çoğaltıp ikinci artboard'a atıyorum. Şu an iki artboard'umda da aynı şekilde duran iki nesne bulunmakta. Şimdi ben hemen logomu alıyorum buradan. Renkli logomu. Kartvizitim önlü arkalı olacağı için şöyle bir alt boşlukla geziniyorum. Alt tuşuna basılı tutarak faremin ortasındaki yuvarlakla ileri geri götürebiliyorum. Şu an boşlukla hareket ediyorum. Gördüğünüz üzere Alt Shift kısa yollarını seçerek merkeze hizalı olarak büyütme küçültme yapabiliyorum. Shift'e basılı tuttuğunuz zaman ise köşeye hizalı olarak ve orantılı olarak büyütme küçültme yapıyor. Eğer hiçbir şeye tıklamadan direkt seçip hareket ettirirseniz istemediğiniz şekillerde daha farklı boyutlarda ayarlayabileceksiniz. Ben orantısının bozulmaması adına Alt Shift'e basarak şöyle ortalıyorum. Ve gördüğünüz üzere nesnelerin hepsini seçiyorum ve aşağıdan Artboard navigasyon panelinde Artboard 1'in seçili olduğundan emin olduktan sonra şöyle nesnelerimi seçtim. Şu cetvellerden vazgeçiyorum. Align to Selection diyor. Ben bunu Align to Artboard yapıyorum. Align to Artboard yaptığım zaman çalışma alanımın içerisine hizalayabiliyor. Align to Selection dediğim zaman herhangi bir iki nesne arasında hizalama yapabiliyor. Ben şu an Align to Artboard diyorum ve sayfamın tam ortasına gelmesini sağlıyorum. Logomun ve arka planımın. Daha sonra ikinci sayfamda ise hemen logomu alt tuşuna basarak kopyalıyorum. Daha demin arka planı kopyaladığım gibi. Hemen şöyle seçiyorum ve şuraya logomu yerleştiriyorum. Aslında böyle olması daha iyi oldu. Şöyle hemen dibine yapıştırayım. Bunu da hemen arka planımın ortasına sağ ve soldan hizalandığına emin olduktan sonra gerekli kişisel bilgileri yazıyorum. Mesela bunu ben köşeye alayım ya da şu şekilde bir çalışma yapalım. Bunu ben rengini komple beyaz yapayım. Ve şuradan bir kare içerisine Eyedropper tool ile kareyi seçtikten sonra alması istediğimiz rengin ya da almasını istediğimiz efektin üstünü seçerek o rengi almasını sağlayabiliyoruz. Ben şimdi bunu aldım ama şöyle bir problem var. Benim logom nereye gitti? Logo şu an Arkada kalıyor. Bunu düzeltmek için nesneye yan tıklayıp Arrange menüsü altında bulunan Send Backward, yani arkaya gönder. Send to back en arkaya gönder. Bring forward öne al, bir öne alıyor. Bring to front ise en öne alıyor. Ben sadece bir kere göndereceğim için arka planın arkasında da gitmemesi adına Send Backward diyorum ve logomu tekrar öne getiriyorum. Şöyle logomu biraz daha küçülteyim ki şöyle bir hizalıyorum hemen. Şöyle alayım. Çok karışmaması adına şöyle biraz daha genişleteyim. Tekrar hizalayalım. Şu an ikisi de arka plana ortalı bir hizada. Ben bunları şöyle tutup köşeye alıyorum. Ve yanına kişinin adını yazıyorum. Kişimizin adı Yunus Alkış. Bizim sitemizin yöneticilerinden biridir kendisi. Şimdi burada bilgi balonuna kullandığım fontun aynısını kullanmak istiyorum. Neo Sans Pro. Yunus Alkış ismini biraz daha kalınlaştırıyorum. Bold diyorum ve ismin yanına alıyorum. Daha sonra şirketteki pozisyonunu ya da ne yaptığını hemen altındaki yerde yazıyorum. Site yöneticisi diyeyim şimdilik. Daha sonra Yunus Alkış isminden daha fazla dikkat çekmemesi adına ben bu fontunu Fira Sans olarak değiştiriyorum. Ve bold kısmından semi bold'a çekip puntosunu 8'e veriyorum. Yapacağınız çalışmalarda yazınızın puntosunun en az 8 olmasına dikkat edin. Çünkü 8'den aşağıki fontlar gözükmeyecektir. Yani font boyutları doğru dürüst bir sonuç vermeyecektir. Kaybolacaktır genel olarak. Ben şimdi Yunus Alkış yazısını şöyle ortaladıktan sonra rengini değiştirmek adına şöyle renk alanımı açıyorum, renk panelimi. Daha sonra şöyle bir koyu gri renk seçiyorum ya da şirketimizin şu renginden olan yeşilinden seçiyorum fakat iyi durmadı. Ben tekrar koyu griden devam edeyim. Hatta grimi biraz daha koyulaştırayım. Aynı renk kodunu almak için şöyle kopyalıyorum. Tekrar nesnemi seçip yapıştırıyorum içine ve site yöneticisi Yunus Alkış olarak şimdilik bu kısmı atlaşmış bulunuyorum en azından. Şöyle biraz daha çektiğim zaman aslında şöyle ortalı da olabilir Yunus Alkış ismi. Şöyle bir şekilde burada durabilir şu an için. Daha sonra kişinin iletişim bilgilerini yazıyorum. Hemen iletişim bilgilerini yazalım.
GSM en basitinden telefon diyelim biz. Şöyle bir numara sallıyorum parantez içerisinde. Pardon, çok sıfır ekledim. Elim çarptı. Şöyle 1 2 3 numara sallıyorum. Sonra 2 3 numara, 2 numara daha sallıyorum. Hemen altına GSM diyorum. Tekrar 2 nokta üst üste boşluk bırakıp şöyle bir numara sallıyorum. Şöyle 3 numara sallayalım yani hemen. Şimdi bunları birbirine hizaladım. Düşünüyordum ki hizalayamamışım. Şu şekilde aynen. Şu şekilde telefon ve GSM numaraları birbirine yakınlaştı. Daha sonra hemen altına mail adresini 2 nokta üst üste deyip yunus@bilgibalonu.com diyorum. Bunların hepsini yazımın paragraf kısmında bulunan align left seçiyorum ve yana doğru hizalıyorum. Daha sonra adres kısmını ise Kastamonu İnebolu diyorum şimdi. Aslında İnebolu Kastamonu daha mantıklı. Hemen değiştiriyorum. İnebolu Kastamonu her zaman ilçenin adı önde durur. Hemen Yunus Bilgi Balonu com.tr. Daha sonra sosyal medya hesapları varsa şöyle ekleyebiliriz. İşte Yunus diye. Daha sonra Twitter slash Yunus diye XL olsun, öyleydi sanırım. Tam hatırlayamadım. Olarak şöyle alıyorum. Daha sonra 9-8 puntoya verdikten sonra gözükecek halde şöyle hemen altına yer veriyorum. Daha sonra bunun rengini seçtikten sonra renk kodumuzu yapıştırdım. Şöyle bir sonuç verdi. Fakat şöyle bir problemimiz var. Bu yazıların arasındaki mesafe birbirine çok yakın. Şimdi ben bunu açmak açına tümünü seçtim ve kontrol, yani yazılar seçiliyken kontrol T kısa yoluna basıp karakter paneliyle karşılaşıyorum. Burada Set the Leading var. Yani şu ikona bastığınız yerde otomatik seçili olacağını göreceksiniz. Şu an 6'ya çektim ve arasındaki boşluğu açmak adına şöyle bir 11, 12'ye kadar çekiyorum. Ama çalışma alanımızdan taştığı için biraz daha küçültmek daha Kafi 10 kafidir. Hatta 11 yeterince ideal bir boyuttur. Şimdi kartvizitte dikkat edilmesi noktalar gereken yerlerden biri ise dikkat çekilmesi gereken yerlere gerekli dikkati vermek. Mesela telefon kısmını extra bold yaptığımda, GSM kısmını extra bold dediğimde, maili extra bold, hemen diğerlerini de extra bold olarak seçelim ki şöyle hizalanmış olsunlar çalışma alanıma göre. Şu an için şunu da seçip iki nesneyi seçtikten sonra Align to Selection diyorum ve Align to Selection muhabbetini de sizlere göstermiş oluyorum şu an için. Bunları böyle hizaladık. Yumurta alkışın site yöneticisi olduğunu belirttik. Şimdi bu çok sade kaldı. Bunun için aynı bilgi balonlarından iki tane oluşturacağım ben. Şöyle köşeye boşlukları değerlendirmek adına seçili nesnemi rengini almak için Eyedropper Tool'la yani I'la seçiyorum. İlk rengini alıyor. Hemen çoğaltıyorum ikinci nesnemi alt tuşuna basılı tutarak Alt Shift ile tekrardan merkeze hizalı şekilde küçülttüm ve ikinci rengini almak üzere ikinci resmime tıkladım. Daha sonra bunu şöyle alıyorum buraya. Bunu da biraz daha şöyle aldığım zaman şöyle ikisini seçip yan tıklayıp grup diyorum. Daha sonra bu etrafındaki pisliği temizlemek adına hiç uğraşmadan köşeye 8.5'a 5.5 bir alan oluşturuyorum. Daha sonra bunun renginin önemi yok nasılsa. Çünkü içerisine maskeleme yapacağız. Bu altta duran nesnemin üsttekiyle birlikte Shift kısa yoluyla seçiyorum. Daha sonra yan tıklayıp Make a Clipping Mask diyor. Tıkladığımda hemen ayarlamış olacak. Daha sonra bu verdiği efekti ben buraya da aslında vermek istiyorum. Şimdi ben bunu tekrardan maskeden çıkartmam gerekecek. Release Clipping Mask dediğinizde maskeden çıkacak ve şu an maskenin olduğu kare bu şekilde duracaktır. Ben bunu ungroup diyorum. Bunu buna ortalıyorum. İki nesnemi seçip burada zaten Align to Selection'dan bahsetmiştik size. Şunu şöyle seçiyorum. Ortasına aldı. Bunu da seçiyorum ve ortasına aldı. Şu şekilde şöyle bir alttan hani basit bir efekt olsa gözükse diye planladım. Nasıl durur bilmiyorum fakat pek hoş durduğunu söyleyemem. Şöyle bir dursun bakalım nasıl olacak ya da şöyle köşeden Şuraya doğru alalım. Bir bakalım nasıl duracak. Çok kapat. Bence gereksiz. Her neyse, kartvizitimizi tamamladık. Gerekli yerler dikkat çekebilecek şekilde. Şu Facebook, Twitter ve adresleri alalım. Ondan sonra genel bir kontrolümüzü yaptık. 8.5'a 5.5 ve tamamdır. Illustrator'la kartvizit yapımı dersimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler.